Evet arkadaşlar. Ee, tarlamızı bitirdik. Mibzer yetmiş elli altıya, Römorku T D doksana geçirdik. Gidelim aşağıdaki tarlamızı ekelim. Ha şöyle ya, dünya varmış yemin ediyorum. Abi yok böyle bir şey ya. Oh, hem şöyle essin hem de vız vız aralara derelere girip çıkalım arkadaşlar. Şimdi sürülecek arkadaşlar şu fi yerimiz var. Onun üstü var. Yukarıda bir parçamız var. Büyük. İlerisinde iki parça yerimiz var sürülecek. Ondan sonra e, şu tarlanın üstünde var küçük bir parçamız. Şura var sürülecek. Şunun bir yanı. Ondan sonra aşağıda var sürülecek. Ee, diğer arka taraflarda var iki parça. Bir tane yukarıda var ortada. Tek parça. Üç tane, dört tane de yolun üzerinde var. Hep böyle fi nohut yerler arkadaşlar. Sürülecek bayağı yerimiz var. Ee, bir yağmur yağsa da sürsek hemencik. Şimdi toprak kuru, e, gaz ayağı pulluk işlemiyor. Zaten burayı pullukla sürmemiz gerekiyor. Nohut yerlerinin çoğunu gaz ayağıyla süreceğiz. Çünkü nohutu ekerken pullukla ektik. Ekinimizi ekerken de gaz ayağıyla süreceğiz. Zaten pulluk değdi. İkinci bir pulluk tezek atar. Ee, bu mevsimden sonra o tezekleri e, kırmak kolay değil. Kırsan da zaten bir işe yaramıyor. Çünkü toprak zaten hasta şu an için. Çünkü beşinci aydan beri e, yağmur falan yağmıyor. Toprak iyice kavruldu. O yüzden maalesef pullukla süremeyeceğiz nohut yerlerini. Fi yerlerini mecbur süreceğiz. Şuraya Ömer'in arkadaşlar. Burayı e, gaz ayağı alacağım. Izgaralayacağım. Burayı bir düzene tertibe koyacağım. Orayı da ekeceğiz.
Arkadaşlar bu bölgede taş e, çok fazla. Aşırı derecede fazla. Kepçe bekliyordum işte tarlaya. E, orada bir suyumuz var. Yeşil bir alan. Oraya devamlı biz e, nadas yaparken traktörlerle muhakkak batıyor. Yani battığını bilemiyor. Şöyle ki ha keşke e, az uzaktan gitsek. Ama işte dalıyoruz bazen, unutuyoruz, bilmem bir şey oluyor. Hemen e, tekerin battığını bile bilemiyoruz. Bura arkadaşlar tek tarlaydı. E, bölündü amcamlarla beraber. Arkadaşlar şuralarda yerli taşlar var. E, onlar sökülmesi gerek. O taşların komple sökülmesi falan gerekiyor. Kepçe işte e, kepçenin sırası var. Yoksa onları halledecektik ama şöyle burayı da kazımışlar. Su için. Arkadaşlar bizim suyun olduğu yer burası. Buraya e, devamlı biz traktörlerle batıyoruz. Baharın yani nadas zamanı. Ben Hala altında e, yaş var. Şura arkadaşlar, şura. Hep şuraya bir yere gelip batıyoruz. O da nasıl oluyor? Tarlayı sürerken e, e, dönelim diyoruz. O da böylesine böylesine denk geliyor. Şuraya lastik girdi miydi? Lank diye oturuyor. E, daha da gitmiyor zaten. Hep de burayı bu küçük traktörle sürüyoruz. Niyeyse bilmiyorum. Hep öyle denk geliyor. Şu taşlar falan sökülecek. Şu taşlar komple toplanacak. Bir kepçeyle burada bir film çevireceğiz. Zaten pullukla bazı taşlar sökülüyor şöyle. Şöyle. Birkaç sefer de burada pulluk kırdım arkadaşlar. Şu şekilde. Bunları bir kepçeyle sökmemiz lazım. Yoksa o iş olmayacak. Babam da taşları topluyor arkadaşlar. N H'ciler. M F demedim arkadaşlar. N H dedim. N H. New Holland'cılar dedim. Adam benim New Holland'ımı beğenmiyor arkadaş. on bir bin küsür saat e, rektifiyesiz anahtar değmeden çalışmış, sadece marş dinaması de, e, tamir yapılarak. Başka hiçbir şekilde anahtar değmemiş frenlerine, şanzımanına, motoruna, başka başka yerlerine sadece lastik ve e, onun adı neydi? Lastik ve yağ masrafı var. Başka hiçbir masraf etmemişim. Bir de şu egzoz ikide bir kırılıyor. Başka hiçbir masraf etmemişim. E, traktöre anahtar değmemiş. E, değişim olmamış doğru düzgün. on bir bin beş yüz saat çalışmış traktörüme. Adam kalkmış beğenmiyor. Ne yaparsan yap. Ölün mü, öldürün mü?
Adamlar beğenmiyor arkadaş. Diyor traktör değil. Niye abi? on bir bin beş yüz saat ki hangi traktör çalışıyormuş? Ha çalışmaz değil, çalışır ama benim traktörüm çalıştı. Kolay değil, hani şöyle düşündüğünüz zaman on bir bin beş yüz saat. Ayrıyeten şu frenlere bak. Yumuşacık arkadaş. Daha olduğu gibi ana freni. Kesinlikle ve kesinlikle değişim olmadı. Şuna bak. Jilet gibi fren maşallah. Değişim, tamir, şu bu kesinlikle olmadı. on numara beş yıldız. Ee, her şeyi ben gayet memnunum. Özellikle bu yetmiş elli altıdan çok memnunum. T D'den de memnunum. Ufak tefek sıkıntılar oluyor ama oncağız olacak. Malum e, eski insanlar sağlamdı. Şimdiki insanlar sağlam değil, çürük. Aynı e, onlar da öyle. Eski traktörler sağlam, yeniler çürük. otuz yaşında adam otuz beş kırk yaşındaki altı yüz kırklı, dört yüz seksenli koşan arkadaşlara bir bakınsana ya. kırk elli sene olmuş hala traktör yaşıyor. Ben buradayım diyor. Daha neyini beğenmeyeceğim sağlamlık olarak. Neyse arkadaşlarım, kardeşlerim, büyüklerim. E, videomuz bu şekilde olsun. Hepinizi seviyorum. E, bir arada canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yine videolarımız böyle gelecek. E, destek için abone olmayı unutmayın. Beni takip eden bütün arkadaşlarıma, kardeşlerime sonsuz teşekkür ederim. Bir kardeşimiz yetmiş elli altının arkasına e, mibzeri bir bağla, işte normal e, çekisiz olarak bağla bir kaldır demiş. Onu da yapacağım, söz verdim. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yorumlarda belirtin. E, dediğim gibi ha e, benim ekiş sistemim bu şekilde arkadaşlar. Önce şu baş çizilere bir iki üç giderim. Ondan sonra tarlayı ekerim. Tekrar bir iki daha giderim, baş çizilere bırakırım. Önce baş çizilere gitme nedenim de traktör bu burada dönüşlerde burayı e, pekiştiriyor. Hani hep şöylesine böylesine gelip dönüyoruz gidiyoruz ya. E, baş çiziler pekiştiriyor. Daha sonrasında baş çizi dolanırken bazen e, mibzer aşağı bırakmıyor, yüzünde kalıyor. O yüzden ilk önce benim baş çizileri e, ben baş çizileri ekerim. Ondan sonra devam eder giderim. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kral bu işi yapıyor ya.